Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması eşliğinde İskenderun'daki durumu tekrar değerlendirdik. Sizler de özellikle yerel basından en büyük ricamız, en büyük istirhamımız ne olur rehavete kapılmadan bu süreci doğru yöneterek, ki bugüne kadar çok güzel geldik binlerce şükür. İskenderun'daki şartlara baktığınız zaman şu an rakamlar bizim yüzümüzü güldürüyor ama hala korona hastamız var. Hala korona riski devam ediyor. Hala sıkıntılı süreç bir anda boş bıraktığımız zaman devam edecek konuda. Biz arkadaşlar biliyorsunuz ilk başta Sayın Belediye Başkanımız biz ve çeşitli bize yardım veren, destek veren arkadaşlarla beraber bir maske üretimine başlamıştık. Maske üretimini biz 100 bin, 110 bin, 140 bin civarı, sanıyorum 140 bin civarında biz bitirdikten sonra sağ olsun Sayın Belediye Başkanımız devreye girdi. Sayın Belediye Başkanımız 240 bin maskeyi dağıttı. Sanıyorum 200-250 bin civarında maskeyi de hazırlığını yapıyor. Herhangi bir maske sıkıntımız yok arkadaşlar. 3 tane WhatsApp hattımız var. 7 tane telefon hattımız var. Bunlara başvuru yapmanız durumunda arkadaşlar bunlar verilecek. Vefa grubumuz yine aynen çalışmasına devam ediyor. 235 kişi çalışıyor arkadaşlar Vefa grubunda. Ama tekraren söylüyorum, yani bu noktalara gelmiş olmak işlerin bittiği anlamına gelmiyor. Belki bundan sonra çok daha dikkat etmek lazım. Keles'te örneğinde gördüğünüz gibi Bursa Keles'te lütfen artık toplu iftar yok. Biz bu toplantıları yaparken bu şekilde dostlarımızı sevmediğimiz için değil, sıkıntı olmasın diye sizlerden rica ediyoruz. Sevgili İskenderun halkımıza duyurursanız çok memnun kalırız. Efendim dün Sayın Valimizle görüştük. Biliyorsunuz ana caddenin trafiğe kapatılması konusunda bir uygulama yapmış idik. Bu konuda esnafımız da bize çok sağ olsunlar. Sıkıntıya girmene rağmen, zarar görmene rağmen dişlerini sıktılar, dayandılar. Çok insanımız aracını dışarıda bıraktı. Buna mümkün olduğu kadar uymaya çalıştı. Ha, uymayan olmadı mı? Evet, onlar da oldu. Ama bugün itibariyle arkadaşlar biraz sonra Hıfzı Sıhha Kurulu kararımızı alacağız. Sahil yolumuz kapalı kalacak. Çünkü sahile inmeye çalışan insanlara çok ciddi bir şey var, artış var. Ama bunun dışında Mete Aslan, Şehit Pamir ve Ulu Cami arkadaşlar bugün itibariyle trafiği açacağız. Fakat burada arkadaşlar park yasağı uygulamaya devam edeceğiz. Çünkü araç trafiği çok fazla yükleniyor. Araç trafiğine gelen insanlar sadece işimi görüp gideyim diyenlerin yerine farklı şey var. Bu konuda bize destek verilirse çok memnun kalırız. Tane maske yaklaşık 50 bin eve uğradı belediye çalışanlarımız. Bakın 50 bin rakamını veriyorum. Günlük ortalama 3 bin eve gidiliyor. Bunlar takip ediliyor. 3 bin tane ekmek dağıtılıyor.
Ekmek ihtiyacı olanlara sağ olsun burada fırıncılar onlar gönderiyorlar.
Fırıncılarımız sağ olsun. Yani
Başta Yazı İşleri Müdürüm olmak üzere vakıf personeli. Gerçekten arkadaşlar sizler dışarı çıkmaya, biz içeri girmeye hasret halde bu çalışma devam etti. Ki bazen bu süreçte gece 12'den önce evine gidemedi bu arkadaşlar.
biz burada ne yaptık? Kaymakamlığımızın bir vakıf listesini aldık. Ondan sonra muhtarlarımızla bir toplantı yaptık. Mahallelerindeki ihtiyaç sahiplerinin listesini aldık. Ondan sonra derneklerimizden liste aldık. Şehit gazi ailelerimize ulaştık. Ondan sonra yani ulaşabildiğimiz, bize gelen her listeyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Hatta hayırlısıyla ilk meclisimizde sosyal yardımlaşma bir yönetmeliği hazırlıyoruz İskenderun Belediyesi olarak. Biz de bundan sonra bir yönetmelikle işte bu tür listeleri tutup daha aktif bir şekilde İskenderun'da ihtiyacı olan kişilere, ailelere yardımla devamlı yapabilmek için bir girişimimiz olacak. Sayın Kaymakamım da bahsetti. Yani biz bir kere hepimiz elimizden geldiğince gördüğümüz ihtiyaç sahiplerine elimizi uzatmaya, yardım etmeye gayret gösteriyoruz.
İş yeri sahiplerine, çalışanlarına kaymakamlık veya sağlık müdürlüğü.